Padişahın bildirisi. 20 Eylül 1919 günü Sadrazam Damat Ferit Paşa imzalı bir genel bildirimle padişahın da bir bildirisinin yayımlandığını hatırlayacaksınız. Belge 98. Bu bildirinin dikkate değer yerlerini bir daha hatırlatmak isterim. Bunları sırayla göstereceğim. 1. Hükümetin güttüğü siyasa sonucunda İzmir'de geçen acıklı olaylar Avrupa'daki uygar devlet ve ulusların dikkatini çekti ve kardeşlik duygularını uyandırdı. 2. Bir özel kurul olay yerinde tarafsız olarak soruşturmaya başladı. Hakkımız uygarlık dünyasının gözleri önünde belirlenmektedir. 3. Ulusal birliğimizi bozacak hiçbir karar ve öneri olmadı. 4. Bazı kimselerce sözde halkla hükümet arasında karşıtlık olduğu ilan ediliyor. 5. Bu durum yasasına uygun olarak bir an önce yapılmasını istediğimiz seçimleri de geri bıraktırdığı gibi, barışın yaklaşmakta bulunduğu bir sırada varlığı çok gerekli olan Millet Meclisi'nin toplanmasını da geciktirecektir. 6. Bugün bütün ulusumdan beklediğim hükümetin buyruklarına tam uymaktır. 7. Büyük devletlerin adalet duyguları, Avrupa ve Amerika kamuoyunun ılımlı davranışı, durumumuzu ve onurumuzu koruyacak bir barışa yakında kavuşmak umudumu sağlamlaştırmaktadır. Bilirsiniz ki bu bildirinin yayımlanması, bizim yurtla İstanbul hükümeti arasında yazışmayı ve ilişkiyi kestiğimiz ve bunda direnmekte bulunduğumuz günlerde oluyor. Herhalde verdiğimiz yönerge ve genel buyruklara uyulsa, hiçbir yerden alınmaması ve halka okutturulmaması gerekirdi. Oysa karar ve bildirimlerimize uyulmayarak ve görüşümüze büsbütün aykırı olarak bu bildirinin kimi yerlerce alındığı şimdi bilginize sunacağım bir tel yazısından anlaşıldı. Trabzon Mevki Komutanına. Şevketli Padişahımız Hazretlerinin ulusuna karşı yayımladıkları kutlu bildirilerin hemen memurlara ve halka ulaştırılması gereklidir. Böylece şimdiki hain hükümetin melek yüzlü padişahımız Efendimiz'i nedenli küstahça bir gözü peklikle aldatmakta olduklarını anlamayanlar kaldıysa hepsi anlasınlar. Ulusu ve ülkesi için kutlu yüreğinin nedenli büyük bir sevgi ve esirgeyicilikle dolu olduğunu gösteren işbu bildiride en açık olarak göze çarpan şey, hükümetin haince gelişi üzerine ulusun halifelik katına sunduğu yakınma yazılarının daha padişaha bildirilmemiş olmasıdır. Çünkü ulusa ve yurda karşı hükümet üyelerinin çektikleri hayınlık hançerini bilmiş olsalardı, bu hayınları bir dakika bile yerlerinde tutmayacaklarına kutlu bildirideki yürekten gelen anlatım en büyük tanıktır.
Bu hayınlar bu gerçeği bildikleri için Halife Efendimiz'i doğrudan doğruya ulusla karşı karşıya getirmiyorlar. Bunun için ulusa düşen ödev, şanlı padişaha sonsuz sevgi ve bağlılığını durmadan göstermek ve sunmakla birlikte bütün ulusun ve ordunun birlik olarak padişahın söz götürmez haklarını, ulusun ve yurdun varlığını kurtarmaya çalıştıkları ama bu hain hükümetin töreye uygun olan ve gönülden bağlılığı anlatan bu davranışı padişahımız efendimizden gizledikleri, üstelik büsbütün ters bir biçimde gösterdikleri gerçeğini dün karar verildiği üzere halifelik katına aracısız bildirmektir. Erzurum halkının bu yolda yazacakları telin bir örneği oraya bildirilecektir. 21 Eylül 1919. 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir. Kazım Karabekir Paşa bu telini şöyle bir çıkma ile bize de bildiriyordu. Bu konuda düşünceleriniz var mı? Bu kutlu bildiri ulusun padişahına gerçeği bildirmesine yeniden elverişli bir durum yaratmıştır ki Erzurum halkı hükümetin bütün cinayetlerini sayarak yeniden padişaha dileklerini bildirecektir. Bunun örneğini ya çekilmek üzere ya da bilgi için sayın kurulunuza sunacağım. Kazım Karabekir. Makine başında karşılık olarak bildirdiğimiz düşünce şuydu. Ferit Paşa hükümetinin canice işleri ve davranışları ile ilgili olan belgelerin ulusa gerektiği ölçüde köy ve bucaklara değin bildirilip yayılamamış olduğunu bilirsiniz. Bildirilmiş olsa bile bunlarla padişahın bildirisini karşılaştırarak değerlendirmek ve gerçek durumu anlamak kesin değildir. Bundan dolayı biz aslında böyle bir bildirinin Babıali'de uydurulmakta olduğunu daha önce haber almış ve bunun ulusun zihnini karıştırmasını önlemek için İstanbul'dan alınmamasını uygun bulmuştuk. İstanbul'la resmi yazışmanın da kesilmiş bulunması dolayısıyla doğrudan doğruya saraydan değil, yine Ferit Paşa'nın bir çıkması ile Babıali'den verilen iş bu bildirinin Sivas, Ankara, Kastamonu ve başka merkezlerde olduğu gibi hiçbir yerden alınmamış olduğunu sanıyorduk. Bu bildiriyi almak için daha önce ulusun padişaha durumu ve gerçeği bildirmesine izin verilmesi gerekirdi. Bunun için bu bildirinin dağıtılıp yayılmasına aracılığı yararlı bulmuyoruz. Ancak bu bildiri Trabzon, Erzurum ve Sivas gibi merkezlerde gerekenlerce okunmuş bulunduğuna göre düşündüğünüz gibi her merkezden İstanbul'a bir tel çekilmesi uygun olur. Mustafa Kemal. Padişahın bu bildirisinin ulus üzerinde yapacağı kuşku götürmeyen kötü etkilerin bir kerteği dek önüne geçebilmek için söz konusu bildirinin içindekilerini yalanlamaya ve hükümsüz bırakmaya yarayacak nitelikte padişaha bir karşılık yazmayı ve bunu yurtta dağıtıp yayarak okutturmayı tek çıkar yol olarak düşündük ve böyle yaptık. Belge 99.